Mumbarı ilk defa yapanlara arkadaşlar özellikle üç tane püf nokta var. Onları vereyim, sonra sizi videoyla baş başa bırakayım. Birincisi, aldığınız bumbarı mutlaka bol suyla yıkamanız gerekiyor. Çünkü aldığınız yerde genelde kimyasalla beyazlatıldığı için o kimyasaldan arınması için bol suyla yıkıyorsunuz. İkincisi, doldururken kesinlikle çok fazla doldurmuyorsunuz. Aralarda hafif boşluk bırakıyorsunuz ki iç harcı şişmesin ve çiğ kalmasın diye. Üçüncüsü de bumbarımızı doldurduktan sonra ağzını bağlamıyoruz. Ağzı açık kalacak. Tencerede haşlanırken suyunu çekip iç harcı güzel bir şekilde pişmesi için. Buna da dikkat ettikten sonra aynı tarifi yapabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Aynı tarifi yapanlara da afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşürüz.